Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Antalya'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4.2 açıklanırken depremin ise yerin 30 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Antalya, Kaş, Gelemiş'e 50 kilometre, Kaş, Ova'ya 52 kilometre, Kaş, Kalkan'a 52,5 kilometre, Kaş, Yeşilköy'e 53 kilometre, Fethiye, Karadere'ye 55 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Antalya'ya, Kaş'a, Fethiye'ye, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.